Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah'ım senden sadık bir lisan istiyorum dedi. Yani senden doğru bir lisan istiyorum dedi. Kardeşler, niçin böyle bir şey istedi? Çünkü vücudumuzda bulunan organların içinde bize en faydalı olan, aynı zamanda en zararlı olan organımız dil olduğu için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbimizden böyle bir istekte bulundu. Allah'ım bana sadık olan bir dil, bir lisan ihsan eyle dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İmam Ahmet'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte şöyle buyurdular. Bir kulun kalbi doğru olmadıkça, istikamet üstüne olmadıkça kalbi de istikamet üzere olmaz. Yani kalbine bakacaksın. Kalbini teftiş edeceksin. Kalbini Rabbine karşı doğru dürüst bir kalp yapacaksın. Ta ki senin imanın da doğru dürüst olsun. Peki kalbimiz nasıl düzgün olur? Bir insanın lisanı ve dili düzgün olmadıkça kalbi de düzgün olmaz kardeşler. Yani dil kalbin tercümanıdır. Eğer dilini hayırla terbiye edersen, Rabbini zikredersen, Rabbini tekbir edersen, insanlara Rabbini hatırlatırsan, senin de dilin ve kalbin istikamet üzere olur. Kalbin istikamet üzere olursa imanın yani tevhidin de düzgün olur. Tevhidin de istikamet üzere olur. Tirmizi'de geçen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnsan sabah uyandığında bütün organları dile seslenirler. Bizim hakkımızda Allah'tan kork. Düşünebiliyor musunuz kardeşler? Sabah uyandığımızda bütün organlarımız, elimiz, ayağımız, gözlerimiz, kulaklarımız dile bağırıyorlar. Bizim hakkımızda Allah'tan kork diyorlar. Sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Sen doğru söylersen kulak doğruyu duyar. Sen doğru söylersen göz doğruyu görür. Göz doğruya bakar. Ama sen yamulursan, sen Allah'a isyan edersen, sen Allah'ın hudutlarını çiğnersen, göz de Allah'ın hudutlarını çiğner, kulak da Allah'ın hudutlarını çiğner. Ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Sadakallahül azim. Yine kardeşler, dilin doğru olmasıyla ilgili İmam Buhari'de geçen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadis-i şerifinde şöyle buyurdular.
Kim bana iki dudağı arasındaki dil ile iki bacağı arasındaki cinsel uzvunun garantisini verirse ben de ona cenneti garanti ederim dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Diline sahip çıkacaksın, şehvetine sahip çıkacaksın, ben de sana cenneti garanti edeyim diyor sallallahu aleyhi ve sellem.